Arkadaşlar, koordinat sistemi mutlak ve göreceli konum ile alakalı soru çözümü yapacağız. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman K noktasından hareket edecek bir uçak hangi merkeze giderse daha fazla yerel saat farkının oluştuğunu ve mevsimin değiştiğini gözlemler demiş arkadaşlar. <clears throat> Şimdi K noktasına baktığımızda K noktası Türkiye'nin bulunduğu bir bölgede verilmiş. Öncelikle bana ne diyor? Yerel saat farkının daha fazla olması gerekiyor. Arkadaşlar K noktasından yerel saat farkının olması için ya en doğuda bulunan noktaya ya da en batıda bulunan noktaya, en uzak yerlere gitmesi gerekiyor. Şimdi K noktasına baktığınızda ben ortalama otuz derece boylam üzerinde dersem beş ile dörde gittiğinde otuz ile yüz arasında yetmiş paralel farkı bulunuyor. Pardon, meridyen farkı bulunuyor. bir ile ikiye gittiğimde yine K noktasına otuzda dediydik arkadaşlar. otuz burada, yüz de burada, yüz otuz. Şimdi yerel saat farkının en fazla olması için doğuya değil de ne yapacak arkadaşlar? Batıya gitmesi gerekiyor. O zaman üç, dört ve beşi eledim. Sonrasında ne diyor arkadaşlar? Mevsimin değiştiğini gözlemleriz. Mevsim değişmesi için eğer kuzey yarımküredeyseniz yaz, kış, artık ne hangi mevsim yaşanıyorsa arkadaşlar tam tersi mevsimin yaşanması için güney yarımküre, yani e, ekvatordan aşağıya doğru gitmeniz gerekiyor. Burada da cevap o zaman otomatikman batıya gittim ve en aşağıya gittim. Cevabım iki numara olacak arkadaşlar. Baktığımızda iki numara B şıkkında bulunuyor. yirmi bir Haziran tarihinde ekvator çizgisiyle başlangıç meridyeninin kesiştiği noktadan kuzeydoğu yönüne doğru hareket edildiğinde arkadaşlar öncelikle coğrafi konuda şunu bilmeniz lazım. Size koordinat sistemleri verildiği zaman e, ekvatoru başlangıç meridyenini mutlaka çizin. Ondan sonra e, arkadaşlar hesaplama yapın. Şimdi burada bir de özel tarihimiz var. yirmi bir Haziran arkadaşlar. yirmi bir Haziran tarihi Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzlerin yaşandığı, e, gündüzlerin demeyeyim, en uzun gündüzün yaşandığı, güneş ışınlarının yengeç dönencesine dik açıyla geldiği tarihtir. Ve kuzeye doğru gittikçe de arkadaşlar bu tarihte ne olacak? Gündüz süresi daha da uzayacak. Şimdi e, ekvator çizgisiyle başlangıç meridyenini de çizdik arkadaşlar. Kesiştiği noktadan kuzeydoğu yönüne, kuzeydoğu dediği bu şekilde bu yöne doğru gideceğiz. Arkadaşlar gece ve gündüz süreleri arasındaki farkın azalması azalmaz, tam aksine artar arkadaşlar. Gündüz süresi artar mı? Evet artar. Az önce söyledik. Yerel saat daha geride mi olur? Yerel saatin geride olması için batıya gitmemiz lazım. Bizde ne dedi? Kuzeydoğu. Doğuya gittiğimiz için yerel saatte Geride değil ileride olacak. Hangisi beklenir diyor. Cevap iki numara arkadaşlar. Yengeç ve Oğlak dönenceleri arasında herhangi bir meridyen üzerinden seyahat edildiğinde aşağıdakilerden hangisi kesin olarak gözlemlenir demiş arkadaşlar. Ee, Yengeç ve Oğlak dönencesi nerede bulunuyordu? Dünyamızı çizdik arkadaşlar. Ekvator sıfır, yirmi üç derece kuzey. Yengeç dönencem yirmi üç derece arkadaşlar güney, Oğlak dönencem. Bu ikisi arasında diyor seyahat edildiğinde hangisi kesin olarak gözlemlenir diyor arkadaşlar. Çöl gözlemleyebilirsiniz, gözlemlemeyebilirsiniz. Yani fark etmiyor, size bir yerde dememiş. Her taraftan gittiğinizde diyor. Okyanus gözlemlemeyebilirsiniz. Dağlık alan gözlemlemeyebilirsiniz. yirmi dört saati aşan gündüz süresi arkadaşlar bu e, kutup dairesi ile kutup noktaları arasında olan bir şeydir. Bu dönenceler arasında olmaz. Ama gece gündüz eşitliği gözlemlenir mi? Gözlemlenir. Çünkü ekvatorda e, genel olarak, bakın sürekli demiyorum ama genel olarak on iki saat gündüz on iki saat gece yaşandığını varsayıyoruz. Cevap da Denizli olacak. Dördüncü sorumuz, alacakaranlık süresi güneşin doğması ve batması arasındaki kızıllık süresine denir demiş arkadaşlar. yirmi bir Mart tarihinde bu sürenin aşağıdaki ülkelerin hangisinde daha uzun gözlemlenmesi beklenir? Arkadaşlar grup ve tan güneşin doğma batmaya da alacakaranlık süresi diyoruz. Bu e, düz formül gibi de düşünebilirsiniz. Kalıp bir cümle olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlar alacakaranlık süresi kutuplara doğru gittikçe artarken ekvatora doğru yaklaştıkça kısalır. Daha uzun dediği için kutuplara en yakın olanı seçiyoruz. Cevabımız Norveç olacak arkadaşlar. Beşinci soruya baktık. Bu merkezde yerel saat on yirmi iken aynı anda güneşin yeni doğduğu boylam aşağıdakilerden hangisidir demiş. Verilen soruya ekvator çizgisi üzerinde bulunan iki merkezden biri yirmi derece batı boylamında bulunmaktadır diyor. Arkadaşlar ekvator üzerinde yirmi derece batı boylamını ben çizdim. Ee, bu merkezde yerel saat on yirmi iken aynı anda güneşin yeni doğduğu boylam aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Güneşin e, yeni doğması için mesela on yirmi demiş arkadaşlar. Burada güneş doğmuş. E, daha yeni doğacağı için batıya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. altıda güneşin doğduğunu varsayarsak on yirmi ile altı arasında kaç saat olduğunu bulacağız öncelikle.
Şimdi arkadaşlar altı ile on yirmi arasında ortalama dört saat yirmi dakikalık zaman farkı var. dört, e, dört saat yirmi dakikayı normal dakikaya çeviriyoruz. yüz yirmi dakikamız iki saat yapıyor. E, bir yüz yirmi daha koyduğumuz zaman arkadaşlar iki yüz kırk, yirmi dakikada öyle vardı. iki yüz altmış. Ben iki yüz altmışı arkadaşlar dakika olarak buldum. E, ver, istenilen yer ile verilen yer arasında iki yüz altmış dakikalık zaman farkı var. Meridyen farkını bulmam için dörde çarpıyorum. Eğer saati sorarsa arkadaşlar, burada bir düzeltme yapayım, çarpıyorum dedim, böleceğiz. E, saati sorarsa dört ile çarpıyoruz. Eğer meridyeni bulmamızı isterse dörde bölüyoruz. Ben bunu dörde böldüğümde arkadaşlar altmış beş kalıyor. Ha, bu altmış beş ne cevap mı? Hayır arkadaşlar. Benim boylamım yirmi derece batıdaydı. Ee, ve altmış beş meridyen farkı var arada. yirminin üzerine altmış beş koyup daha batıya gittiğimde arkadaşlar A şıkkı seksen beş batı boylamına ulaşıyorum. Altıncı soruya baktığımız zaman arkadaşlar önce soru kökünü okuyoruz. Buna göre yirmi bir Mart tarihinde Güneş birinci merkezde doğduktan on dört saat sonra hangi merkezde batar demiş. altı ayrı merkezde aynı anda Güneş'in ufuk düzlemindeki görünümleri verilmiştir. Ayrıca bu merkezler arasında yerel saat farklarının eşit olduğu bilinmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan şuraya dikkat ediyorsunuz. yirmi bir Mart tarihi gece gündüz eşitliği yaşanıyor arkadaşlar. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanıyor. Şimdi birinci merkezde güneş doğduktan sonra demiş. Şimdi on iki saat sonra deseydi arkadaşlar beşinci konuma gelirdi güneş. Ama iki saat daha olduğu için on dört saat daha koyduğu için cevap ne yapıyor arkadaşlar? altı oluyor diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi göreceli konumun? Arkadaşlar matematik konumla göreceli konum çok e, karıştırılıyor. Matematik konum e, bir yıl içerisindeki sonuçları hep aynıdır, değişmez. E, ekvatordan kutuplara doğru olan değişimleri alır. Verilen iki şehir veya da yer arasında paralel farkı bulunur. Ama göreceli konumda arkadaşlar dağlar, denizler, dağların uzanışları, yükselti, rüzgarlar gibi türlü e, olaylar etkilidir. Yani matematik konumla bir alakası yok. Şimdi yirmi üç Eylül tarihi gece gündüz. Bu ekinoks tarihi matematik konu. Ee, Antarktika kıtasında sürekli yerleşim alanlarının bulunmaması arkadaşlar. Bu şüpheli dursun.
Kutuplara yaklaştıkça yerleşme üst sınırının azalması arkadaşlar bu matematiktir. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azaldığı için. Nüfusun büyük bölümünün kuzey yarımkürede bulunması arkadaşlar. Ee, burada da duruyoruz. Kalıcı kara alt sınırının kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe artması. Bak burada da arada paralel fark var. Bunu da eledik arkadaşlar. Şimdi B ve D şıklarına baktığımız zaman arkadaşlar, Antarktika kıtasında sürekli yerleşim alanlarının bulunmamasının nedeni Antarktika neresi? Güney kutup noktasında bir bölge. Soğuk. Yıl boyu soğuk yani arkadaşlar. Herhangi bir özel durum var mı? Yok. Bu da matematik konum oluyor. Ama nüfusun büyük bölümünün kuzey yarımkürede bulunması bu karaların dağılışıyla alakalı bir durum olduğu için özel konuma giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> sekizinci sorumuza baktığımız zaman bir şekil sorusu vermiş. Ee, buna göre diyor hangi paralel üzerinde on meridyen geçilirse yaklaşık yedi yüz seksen sekiz kilometre yol alınmış diyor. Şimdi arkadaşlar paralellere baktığımızda sıfır, on beş, otuz, kırk beş, altmış yani on beş paralelde bir şey vermiş arkadaşlar. Ee, burada da e, çevre uzunluklarında bu kısımda vermiş. Şimdi arkadaşlar e, şu şekilde baktığımız zaman dünya üzerinde toplam üç yüz altmış adet benim meridyenim vardı arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmış adet meridyenim olduğu için iki meridyen arası mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometreydi. Kutuplara doğru gittikçe bu mesafe daralıyordu. Şimdi arkadaşlar ben on meridyen geçtiğimde yedi yüz seksen sekiz kilometre yol almam için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar benim? Ee, öncelikle şunu yapmam gerekiyor. Mesela bir mantık, düz mantık götür, e, giderseniz arkadaşlar ekvatora yakın yerlerde meridyenler arası mesafe genişken kutuplara yakın yerlerde meridyenler arası mesafe dardı. E şimdi kilometre az olduğu için ben on meridyen geçeceğim ki e, bu rakama ulaşayım. Ekvator üzerinde on meridyen geçtiğimde daha çok yol alırım. O zaman kutuplara yakın e, şeylere bakmam gerekiyor, meridyenlere. Buradaki olayımız şu arkadaşlar. Mesela on binden başlayarak e, on bin kilometreyi üç yüz altmışa böleceksiniz arkadaşlar. üç yüz altmışa böldüğünüz zaman kalan sayı arkadaşlar size şeyi verecek. Ha, sorularda bu şekilde bir e, yoğun hesaplamalı soru gelir mi? Gelmez. Ama e, yirmi, hesap makinesi kullanarak yaptığınızda yirmi sekiz bin dört yüzü üç yüz altmışa böldüğünüz zaman arkadaşlar e, kilometre olarak yetmiş sekiz e, kilometre düşüyor. E, on meridyen üzerinden de hesapladığınız zaman arkadaşlar e, ya da yüz on bir olarak çarptığınızda yedi yüz seksen sekiz kilometreye ulaşıyor. Ama günümüzdeki coğrafya sorularında e, bu şekilde sorular çok fazla karşınıza gelmez.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruya baktığımız zaman buna göre Türkiye'de ulusal saat dokuz iken ulusal saatin üç olduğu yer hangi saat dilimi içerisinde yer alır demiş arkadaşlar. Şimdi e, ülkemizde ulusal saat dokuz iken demiş, e, yerel saatin üç olduğu yer hangi saat dilimi içerisinde yer alır diyor. Arkadaşlar üçten kastettiği gece üçü e, baz alacaksınız. yirmi dört saat dilimi üzerinden hesaplanıyor bu. E, gece üç olması için de arkadaşlar Türkiye işte yirmi altı kırk beş e, saat dilimi içerisindeyken ki biz kırk beş derece boylamını aldığımız için saat dilimleri on beş meridyende bir oluyor. on beş, otuz, kırk beş. Bizim ülkemiz artı üçüncü saat dilimi olarak kabul ediyoruz. Ee, üç dediği için de daha batıda bir yer olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle biz aradaki saat farkını bulacağız. dokuz ile gece üç arasında kaç saat var? Ee, sonra onun meridyen derecesini bularak hesaplamamızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hesaplamaya geçerken dokuzdan üçe doğru geriye saydığınız zaman sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç toplam altı saatimiz var. altı saatimiz arkadaşlar bizim üç yüz altmış dakika yapıyor. dörde böldüğüm zaman arkadaşlar meridyen farkını bulmak için e, toplam doksan meridyen farkım var. Zaten Türkiye'nin boylamı kırk beşti. Ee, şimdi doksan meridyen kırk beş derece doğudan doksan meridyen nereye gideceğim arkadaşlar? Şurası kırk beş doğu dedik. doksan derece batıya gideceğim. Şimdi buradan bir de sıfırı da geçiyoruz zaten arkadaşlar. kırk beş buradan gitti. Geriye kaldı kırk beş. kırk beş daha batıya gittiğim zaman kırk beş batı boylamına geliyorum. Ee, saat dilimi olarak hesapladığımda on beş, otuz, kırk beş. Yani batı dediği için de eksi olarak alacağım. Eksi üçüncü saat dilimi yapıyor arkadaşlar. onuncu soruya geldik. Dünya üzerindeki bir noktanın konumu aşağıdakilerden hangisine bakılarak daha doğru tespit edilir demiş arkadaşlar. Ee, daha doğru tespit etmeniz için paralel ve meridyen derecelerini iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, baktığımızda hangi paralel ve meridyenler arasında yer aldığı enlem ve boylam değerleri demiş. Arkadaşlar buradan da siz konum bulursunuz ama yer aldığı dediği için mesela atıyorum altmış kuzey ile yirmi kuzey arada bir sürü paralel derecesi var bu bölgede ama net bilir misiniz? Hayır. Ama enlem ve boylam değerlerini net bilirseniz e, konumu daha daha doğru tespit edersiniz.
on birinci soruya baktık. Dünya üzerindeki bir noktanın yalnızca hangi uluslararası saat diliminde yer aldığının bilinmesiyle bu yöre hakkında yaklaşık hangi meridyenler arasında yer aldığını bulabilirim ben arkadaşlar. Ekvatora göre hangi yarım kürede demiş. E, bunu bile, bilemeyebilirim çünkü saat dilimleri meridyenlerle alakalı bir durum. Hangi mevsimin yaşandığı bunu da yine bilemem arkadaşlar. Cevap Adana olacak. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgili olarak demiş. Hangileri söylenir? Ortalama yükseltisi fazla bir ülkedir. Evet, söylenir arkadaşlar. Yani dünyadaki bütün ülkelerin ortalama yükseltisi aynı değil. Bizimki yüksek. Enerji taşımacılığı için elverişli bir konumda. Evet arkadaşlar, işte güneyimizde petrol, doğumuzda ve kuzeyimizde doğalgaz var. Enerji kaynaklarına komşuyuz. Dünyadaki bütün ülkeler enerji kaynağına komşu mu? Hayır. Yani Türkiye'nin göreceli konumuyla alakalı söylenir. Genel olarak doğu batı yönlü ulaşımı zordur demiş arkadaşlar. Yanlış. Ee, bizim ülkemizde kuzey güney yönlü ulaşım zordur. Dağların uzanışından dolayı doğu batı yönlü kolaydır arkadaşlar. Cevap bir ve iki olacak Ceyhan.